Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Murat, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu Uşak bugün bir itirafta bulunabilir misiniz diye soracağım ben. Merhaba dostum.
Merhaba abi.
Nasılsın?
İyidir abi.
Kendinden bahseder misin?
Kendimden bahsedeyim abi. Kendim Uşaklıyım abi. Yaşım 15 abi.
Benim de Murat ismim.
Memnun oldum abi.
Bize bir itirafta bulunabilir misin?
Ya abi şöyle söyleyeyim. Sevgilimi, her sevgilim beni aldatması yani.
Her sevgilin seni aldatması.
Birisi hariç yani.
Peki mutlu musun, onunla beraber misin?
Değilim abi. Bu insanlığına kalmış bir şey yani. İnsanlığına sığınmış.
Hakkın hayırlısı olsun kardeşim. Var mı başka bir şey söylemek istediğin?
Kardeşim sana
Teşekkür ederim. YouTube Murti TV. Abone olursan sevinirim. Merhaba abi.
Merhaba kardeşim benim.
Nasılsın?
Seni gördüm vallahi umurumda da bildiğin gibi kötü olmadım. <laughs> Pardon, iyi olmadım.
Sağ ol abi.
<laughs>
Hazır mısın röportaja?
Evet, hazırım.
Bize bir itirafta bulunabilir misin abi?
Bulunabilir miyim? Aklıma itiraf edeceklerim hepsini söylersem kesin benim işlerim zor. Ama ne itirafta bulunabilirim? Çocukken kulağı kesik köpekler olurdu mahallede. Köpeklerin kulaklarını hep ben kesmiştim. <laughs> Ama kestim kardeşim ya ben.
Merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyiz.
Hazır mısınız sokak röportajına?
Evet.
Evet.
O zaman konuya geçelim. Bize bir itirafta bulunabilir misiniz?
Ben annemden habersiz piercing yaptırdım.
Konuya bak.
Annem duymasın.
Konuya bak. Sen yukarı. Sen bak. Bende bir şey yok.
Şu çocuğu kokoreç ustası yaptığıma çok pişmanım.
Ekmeğini mi aldın lan? Evet. Ben de küçükken düşünüyordum ki Japonların hepsi sporcu.
Tekrar söyler misiniz?
Küçükken sanıyordum ki Japonların hepsi sporcu. Onların hep filmlerine bakarken hepsi sporcu olduğunu biliyordum.
Ay ben şey Selena'daki şey vardı ya, bir tane adam vardı. Onu Allah sanıyordum.
Yüce Onos.
Evet.
Canısı. Allah'ım sen affet tövbe yarabbim.
Teşekkür ederim.
<laughs>
He.